Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bugün yeni bir güncelleme geldi. Geçmişin Gölgesi adında bir ipucu muhabbeti var. Ee, şu anda kötü hesaptayım. Bir iyi bir kötü oynuyoruz arkadaşlar. Ee, akşamleyin büyük ihtimal dolgundur, alınacak. Evet, buradan herhalde elflere yürüyoruz. Aynen. Millet çatır çatır elflere doğru ilerleme kat ediyor. Onlar da G G olmuş zaten. Bir yandan da cüceler var. Biz de zaten şuranın hazırlığını yapıyoruz. Şu anda gece modunda olduğu için gerçekten çok şahane bir görüntü var. Benim de bayağı bir hoşuma da gitti yani, gitmedi değil. Şöyle baktığımız zaman size ipucuların nerede olduğunu göstereceğim. Burada da yeni gelen güncelleme var arkadaşlar. Frodo bellek sahtesi yerine alacak, hizmet alacak falan vesaire. Yani bir şeyler yapılmış gene. Bakalım şöyle ayrıyetten bizim işimize gelecek bir pozisyon var mı? Dur, bir yandan da şu kale kentin tamamlandığı yere bir gelin bakalım. Herhalde buradan biz kimi vuruyoruz ki? Ha, cücelere desteğe mi geldik? Çok da gerek vardı sanki. İnşallah diğer sezon kötü hesaplar, yani oynadığımız ikinci sezona geçiş yaptığımızda çok iyi bir hale gelir. Şöyle baktığımızda tünele geçiş yapmışlar. Bu tarafa geldiğimizde elfleri ittiriyorlar falan. Neyse, bizim asıl amacımız, yani benim asıl amacım size ipuçların olduğu yerini göstermek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu şekilde bir etkinlik geldi ve etkinliğinin tamamlandığında Nazgül kolyesiyle bir de avatar alacağız. Kolyenin tabii ne olduğunu bilemiyoruz. Bakalım dört gün içinde belli olacak. Şöyle bağlantıyı açtığımız zaman ipuçlarını arayalım hemen. Önce bir konuşması bitsin arkadaşların. Şurada bir at kafası var bulunmak üzere. Şurada bir tane örümcek var. Bakın biri şurada at kafası, biri de burada örümcek. Şöyle dönüp geldiğimizde Frodo'ya dönüyoruz. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane hayalet var. Küçük korku. Onu da alıyoruz. Ondan sonra da şöyle yazı karakterlerini şöyle açalım. En alttaki ipucunu bulup buradan bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bu tarafa da gittiğimiz zaman Tamamlanmış üzere anahtarımızı elde ettik arkadaşlar. iki yüz elmasımızı da aldık. Çok da lazımmış gibi zaten. Kötü hesabımız iyi. Zaten ee, ya iyi hesabı bırakacağım ya da o hesabı kötü bir hesapla takas edeceğim. Öyle bir düşüncem var. Ona bakacağız bakalım. Şöyle eşyalarımıza gelelim. Eşyalarımız da güzel. Diğer sezon için iyi bir durumdayız şu anda. Hesabımız çok kötü değil arkadaşlar. Şuradan bir iki yüz elmas daha verip şu şekil hemen güzelce o bir tane daha verdi. Zırh. Bunu geç. Bunu da geç. Şuradan hemen iki tane alalım arkadaşlar. Belki de güzel şeyler çıkar. Cacık. Bu da üç yıldız. Belki mor verir. Vah, verdi. Uruk-hai müttefik benden alınan hasar demiş. Yüzde eksi bir. Bakalım bunu üç yıldız yapabiliyor muyuz? beş tane istiyor. Henüz dört tane var ama ikisini zaten veremeyiz. üç tane daha lazım. Şöyle geliştir dediğimiz zaman da basabiliyoruz. Hemen basalım. Evet, bu şekilde üç yıldız sarımızı yaptık. Kadronumuz güzel ilerliyor. Diğer sezona fullleyebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle mücadele de bitmiş. iki günü var. Buradan iki, altı, sekiz, on iki, on dört, dört, on sekiz tane daha bir bellek açılışı yapacağız. Aynı zamanda da etkinliği bitireceğiz arkadaşlar. Onun amacındayız. Bugün akşam Dolgundur alınacak. Bugün bunu anlatıyorum size. Dolgundur'u akşam aldığım zaman tekrardan sizlere paylaşırım arkadaşlar. Bu neymiş? Burada ne varmış? Orta kuyu ormana bir adet elf gelmiş. Alamaz ki. Şurayı tekrardan bir açalım bakalım. Yani biz buraya bu fortu niye attık acaba şey kale kenti, onu da anlamış değilim ama vardır bir bildikleri, evet. Cüceler zaten ittiriyor. Şöyle bir bakalım bakalım silahlı gruba. Hmm, güzel. İyi bir kaldon. Bir de kahmölümüz var.
Herkes kendine göre bir şeyler kasmış. Ben daha henüz kasmadım. Ben iki komutanla oynuyorum sadece. Da bizim ordumuz buna müsait. Şu an için fazladan bir davulumuz var. Saygınlığı bir olsaydı davulu da basabilirdik. Şöyle satabileceğimiz bir şey var mı? Ha, kullanalım hemen. V K gelmiş. Sezon iki için V K'yı hazırlarım diye ümit ediyorum. Bakalım. üç bin altı yüz puanımız var şu anda. Şimdilik durum bundan ibaret arkadaşlar. Akşam dolgunları da alırız. Onları da yarın size paylaşırım. Sormak istedikleriniz varsa yardımcı olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere.